So in case it might have been difficult for some of you to see every detail of the movie, but we're more than happily able to share the movie with you also afterwards, so you can watch it in kind of a bit more on your PC and in a bit more relaxed atmosphere as well.
Belki bütün detayları görememiş olabilirsiniz diye düşünerek eğer istiyorsanız daha sonra uygun zamanınızda rahat rahat seyredebilirsiniz diye sizlere de isterseniz bunu verebiliriz, bu videoyu verebiliriz.
Well, so once again, welcome to the inaugural event of a new DHL product called Carbon Neutral Shipping.
Bugünkü toplantımızın amacı sizlere Karbon Nötr Gönderi adını verdiğimiz yeni ürünümüzü tanıtmak. Hoş geldiniz.
And we're doing this not because we're the world's greatest tree huggers or environmental romantics, but because for us, this is the clear agenda under the topic of market leadership and innovation.
Biz bunu pazar lideri olduğumuz için, inovasyon konusunda yenilik gibi gündemimizde ciddi bir madde olduğu için yapıyoruz. Yoksa dünya çapında en büyük çevre romantiği olduğumuz için yapmıyoruz.
DHL Express is the clear market and innovation leader in the international express industry, not only globally, but also in Turkey.
DHL Express bu konuda sadece pazar lideri veya inovasyon lideri değil, dünya çapında lider, Türkiye'de de lider.
Not only did we invent this whole market segment in Turkey in 1981, when we were the first express provider to enter the Turkish market,
Biz Express olarak Türk pazarına 1981 yılında girdik. Dolayısıyla böyle bir pazar segmenti olduğunu keşfeden sadece biz olmakla kalmıyoruz burada.
we have ever since followed a strategy of being a clear innovation leader within the market. We were the first company to offer a product called Import Express, which means that you can ship something from any country in the world to any other country in the world, and you can bill it in any third country, or you can have express shipments coming from outside Turkey into Turkey, and the payment will not take place in the other country, but inside Turkey, which simplifies processes for many companies. We were also the first one that established an electronic customs clearance process with the Turkish customs authorities also in, I think, 2002 or 2003 or something like that. And we were the first company 1.5 years ago to establish a product called Micro Export, which enables especially small Turkish companies a much simplified export procedure to the rest of the world.
Bizim liderliğini yaptığımız başka alanlar da var. Dediğim gibi sadece inovasyon konusunda lider değiliz. Import Express adını verdiğimiz ürünü ilk kez burada uygulayan şirketiz. Yani bu ürünü nasıl oluyor? Herhangi bir ülkeden bir başka ülkeye gönderinizi yapıyorsunuz ve bunun faturası üçüncü bir ülkede kesilebiliyor. Veya Türkiye'ye gene ekspres bir gönderi geliyor ve bunun faturası Türkiye'de kesilebiliyor. Böylece süreci de son derece kolaylaştırmış oluyoruz. Bir başka yeniliğimiz ise 2002 veya 2003 yılındaydı, tam hatırlayamıyorum. Elektronik gümrükten çekme uygulamasını ilk başlatan biziz. Ayrıca 2,5 yıl kadar önce mikro ihracat adını verdiğimiz bir ürünün daha lansmanını yaptık. Burada amacımız ne? Küçük ölçekli Türk şirketlerinin dünyaya daha kolay açılmasını ve ihracat yapmasını sağlamak.
And we strongly believe that it is exactly this innovation track record which is one of the root causes why we are the undisputed market leader in the Turkish International Express market, with being almost 3 times as big as our next competitor, and why we have been chosen Turkey's most admired logistics and transportation brand consecutively for the last 11 years.
Bizim bu inovasyon konusunda çok ciddi bir geçmişimiz var. O yüzden de tartışmasız bir pazar lideriyiz. Özellikle de uluslararası ekspres gönderiler konusunda. En yakın rakibimizden 3 kat daha fazla bir payımız var. O yüzden de aslında son 11 yıldır bu alanda en beğenilen şirket seçiliyoruz.
But we obviously also accept that this market leadership is also an obligation on us to take a specific responsibility in the Turkish market, in shaping it and in making it ever more sustainable and long-lasting.
Bu pazar liderliği bir de bize bir yükümlülük getiriyor tabii ki. Bu özel bir sorumluluk yüklüyor da diyebiliriz. Bu sorumluluğumuz da bu pazarı şekillendirmek ve sürdürülebilir olmasını sağlamak.
And this is why we're here today to announce the carbon neutral shipping, a new product where customers can ship goods from Turkey to the rest of the world without having a negative impact on the global climate and especially on global warming.
Bugün burada bulunma nedenimiz de sizlere daha önce de belirttiğimiz karbon nötr taşımacılık ürünümüzü sizlerle paylaşmak, onun hakkında bilgi vermek. Türkiye'den herhangi bir ülkeye bir gönderiniz olduğunda iklim değişikliği, küresel ısınma gibi alanlarda herhangi bir olumsuz etki yaratmayacak bir ürün bu.
We strongly believe that as the market leader, it's not enough to wait, as we discussed already with some of you during the breakfast, it's not enough to simply wait for the demand to come and then create the right products. But as a market leader, you also need to shape the demand by putting in supplies that will do that.
Biraz önce kahvaltıda da birkaç arkadaşımızla bu konuyu tartışma fırsatı bulduk. Pazar lideri olarak burada bizim talebin gelmesini beklememiz gibi bir şey yeterli olmuyor. Bizim talebin gelmesini beklemeden doğru ürünü yaratmamız gerekiyor. O yüzden de bunu şekillendirme sorumluluğu da bize ait.
So if Apple, as we discussed during the breakfast, would have waited for a demand for the iPhone, we would not still have an iPhone because no consumer was missing an iPhone before he had one. So that story tells you sometimes you need to put in supply ahead of the curve in order to stimulate the demand, the respective demand. And as a clear, clear market leader, we accept that responsibility. As you can also see in our Go Green movie and the comprehensive Go Green strategy that our group has put together.
Örneğin Apple'ı düşünelim. Apple iPhone'u yaratmak için iPhone'a bir talep olmasını beklemedi. Beklemiş olsaydı o zaman bugün iPhone diye bir ürün olmazdı. Çünkü tüketiciden böyle bir talep gelmiş değildi bilmediği için. Bu nedenle de o arzın talebi doğurması gerekiyor. Biz de pazar lideri olarak işte bunu yapıyoruz. Go Green stratejimiz de tamamen buna dönük.
So what does carbon neutral express shipments mean, and how do they become carbon neutral?
Karbon nötr ekspres gönderi ne demek ve karbon nötr nasıl oluyor? Şimdi onu açıklayayım.
So if you expect a lot of bicycle riders in front of your offices in the near future picking up your shipments, or if you expect solar-powered airplanes transporting your shipments and similar things, we're probably going to be disappointing you.
Hani şimdi size biz bisikletli birileri gelip ofisinizden sizin gönderinizi alacak veya güneş panelli bir uçak sizin gönderilerinizi taşıyacak diye bir hikaye anlatmamızı bekliyorsanız hayal kırıklığı yaşayacaksınız.
Let's start with the big shock. Those shipments, those carbon neutral shipments, are going to find exactly the same transportation way like the normal shipments. They will be picked up by the same courier. They will be traveling on the same car. They will be traveling in the same airplane. Everything is going to be exactly the same like with the regular shipments.
Karbon nötr taşımacılık, gönderi dediğimiz şey şu anda ne oluyorsa onun aynısı olacak. Aynı kurye alacak, aynı arabayla taşınacak, aynı uçakla taşınacak gene.
And the difference starts after the transportation ends.
Buradaki fark o ulaşım işlemi bittikten sonra başlıyor.
Because after the transportation ends, we will be exactly calculating which carbon and carbon equivalent emissions this shipment has caused whilst it has been transported. So we know which vehicle picked it up and how long the ride of the vehicle was. We know which of our stations it was processed, what the electricity consumption of that stations was, and so on and so forth. We know which airplane the shipment traveled on, and we know how the shipment got delivered. So we can exactly calculate the carbon footprint, like in the installation of that specific shipment.
Dediğimiz gibi bu gönderi yerine ulaştıktan sonra aslında süreç başlıyor. Biz o noktadan itibaren ne kadar bir karbon salınımı oldu o ulaşım sırasında onu hesaplıyoruz. Çünkü hangi aracın o gönderiyi aldığını biliyoruz. O aracın ne kadar yol gittiğini, onun ne kadar sürdüğünü biliyoruz. Hangi istasyonda işlem gördüğünü biliyoruz. Ne kadar elektrik harcandığını, hangi uçakla taşındığını ve bu yüzden de ne kadar bir karbon ayak izi bıraktığını biliyoruz. Bu enstalasyonda da gördüğünüz gibi.
So then we will be offsetting exactly those carbon emissions that these shipments have made on the way, and via the means of the offsetting, we will ensure that on balance, no negative impact of the shipment has been made.
Ne yapıyoruz? Karbon emisyonlarını dengeliyoruz. Yani o yol boyunca tüketilen karbonu dengeliyoruz. Bu sayede herhangi bir olumsuz etki kalmıyor.
So what does offsetting mean?
Dengelemek ne demek? Onu anlatayım.
Offsetting means you're investing into projects that ensure that in some places carbon emissions are reduced. For example, what we will be doing is we'll be funding projects like the landfill gas plant in Ankara, where actually one of the landfill waste sites actually uses the energy, the emissions that are caused when the garbage is rotting to produce new electricity. And this electricity hence is carbon neutral electricity and replaces carbon generating electricity. And since we fund the project, respective to our funding, we get a credit for those carbon reductions. Or As you saw in the movie, we have initiated our own project where we are equipping Lesotho with specific wood ovens. There is a big problem in Lesotho about two things. First, they all do their cooking on very classical open barbecue type of ovens, which is very inefficient for heating, which means that in the last 10 years, 25% of the forests in Lesotho have been destroyed simply for cooking purposes. Secondly, they usually cook in their little huts, which don't have a chimney or anything, and so it's also very unhealthy to cook in those. But I guess I need to give you a break.
<laughs> Bu dengelemeyi nasıl yapıyoruz? Yürüttüğümüz projeleri anlatayım size. Bu projeler vasıtasıyla biz karbon salınımını azaltmış oluyoruz. Bir tanesi çöp gazı santralinin kaynakları fonlamasını yapıyoruz. Ankara'daki çöp gazı santrali için bu projemizi yürütüyoruz. Böylece çöp gazı, daha doğrusu çöp toplandığı yerde çürürken yarattığı gazdan elektrik elde edilmiş oluyor. Bu sayede biz de karbon nötr bir elektrik elde etmiş oluyoruz. Yani karbondioksit yaratarak ürettiğimiz enerjinin yerine böyle bir enerji üretmiş oluyoruz. Bu sayede de biz bunun karşılığında da bir kredi almış oluyoruz. Yani bunun karşılığını parasal olarak almış oluyoruz gibi oluyor. Ya da bir başka proje daha var. Bu projede Lesotho'da yürüttüğümüz bir proje. Burada ahşap fırınlarda ısınma amaçlı kullanıyorlar veya yemek pişirme amaçlı kullanıyorlar. İki sorun yaşanıyor. Bu fırınlar açık veya ocaklar açık olduğu için ısınma açısından bir kere verimsiz oluyor ve son 10 yılda Lesotho'da ormanların %25'i bu amaçla imha edilmiş durumda. Sadece yemek pişirme amacıyla imha edilmiş durumda. Ayrıca bu ocakların kullanıldığı kulübelerde baca sistemi yok. Baca sistemi olmadığı için de sağlık için son derece zararlı.